Silva.
Merhaba, bugün size mop üçlü setimizi tanıtacağım. Alüminyum ve teleskopik sopa, döner başlık, kuru, ıslak ve duvar bezden oluşan üçlü settir. Sopayı boyunuza göre ayarlayabilir, döner başlığı sayesinde temizlemesi zor olan yatak, koltuk altları, dolap üstleri gibi alanları da temizleyebilirsiniz. Mikrofiber kuru bez, statik elektriklenme ile tozları topladığı için ilk olarak kuru bezle tozları alabilir, ardından deterjan kullanmadan sadece nemli bir şekilde ıslak bezle temizliği tamamlayabilirsiniz. Duvar beziyle duvar, fayans, tavan gibi alanları da artık kolaylıkla temizleyebilirsiniz. Sopayı boyunuza göre sabitlemek için çevirerek kilitleyebilirsiniz. Ulaşılması zor zeminleri temizleyeceğiniz zaman sopayı gövdede bulunan bu bölüme kilitleyip sabitleyebilirsiniz. Kirlenen bezleri suyun altında yıkayabilirsiniz. Mop gövdede bulunan 4 yuvarlak aparata mikrofiber cam bezimizi takarak yüksek ve ulaşılması zor camlarınızı rahatlıkla silebilirsiniz. Mikrofiber bezlerle kesinlikle kimyasal deterjan kullanılmamalı, sadece doğal Purimax deterjanlarımızla kullanılmalıdır. Mikrofiber bezleri ilk kullanımdan önce sıcak suda bekletmeli, yine kullanım sıklığınıza bağlı olarak belirli aralıklarla sıcak suda bekleterek bezin bakımını sağlamalısınız. Zamandan tasarruf, deterjandan tasarruf sağlamak isteyenler, kısacası hayatını kolaylaştırmak isteyen herkes için Mop Set sağ kolunuz olacak. Silva Mop Üçlü Set hayatı kolaylaştırır, zamanı size bırakır.
Silva.